Güzel. İste kal, iste kal, iste kal. Tutuyorsun oğlum orayı. Darı tut, darı tut, darı tut. D P S iste kal. İste kal, cooldown'u çevir. İste kal, cooldown'u çevir.
Stop yediler abi.
Okey, okey.
Kutayı boplamayın, fight biter.
Bekle, bekle.
Erman hazır.
Bekle, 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 bekle.
Perma ready, perma ready.
dört saniye.
Okey, okey.
Geldi. Ren geldi.
Bekle, dara gel, dara gel. Bu güzel. Biraz bekle. İste kal, iste kal, iste kal. Aa, Kutaya bak. Kutayı markladım. Okey. Bekle. Bekle. Kutayı markladım. Bekle. Biraz challenge olacak. Dara hızlı girip çıkıyoruz. Okey. Bekle. Geldi geldi. Dikkat dikkat. Öne dikkat. Öne dikkat. Öne dikkat. Öne dikkat. İnanılmaz. İste kal.
Maaşı diyor ya.
İste kal. İste kal. İste kal. Kutaya bak marka. Bekle.
Cooldown'lar döndü abi.
Okey. Bekle. Bekle. Kutayı markladım tekrardan, bekliyorsun. Bek. Polimorf'u benim engage'imle atmaya çalışın. Kafanıza göre atmayın. Geldi Kutay, öne bak, öne bak, öne bak, öne bak, öne bak, öne bak.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Öne bak, öne bak, öne bak, öne bak. Öne bak, bekle.
Evet, evet, tamam, geldi.
Tamam bekle, bekle, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bekliyorsun, bekliyorsun. Bekliyorsun, bekliyorsun. Saata doğru perma engage atacağız, tamam mı? Kutayın olduğu yere doğru bekle.
Beni
Gel West'e. Gel West'e, gel West'e, gel West'e.
Beni
İyi misin?
Birini kesiyorlar abi bizden.
Ya kanka nasıl kalıyorsun kanka o kadar? Gözünü seveyim ya. Uyardım be oğlum. İste kal. Gitme kanka, darı geçmenin hiçbir lüzumu yok ki. İste kal. Kutaya bak. beş, dört, üç, iki, bir. Kutaya permen geç çabuk. Geri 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 geri. İste geri, iste geri. Toplayacak, dikkat et. İste geri, toplayacak, dikkat et. Toplayacak, dikkat et. West'e vuruyor, West'e vuruyor, West'e vuruyor. West'e dikkat et, West'e dikkat et. Hızlı cooldown, hızlı cooldown, çabuk. Hızlı cooldown, hızlı cooldown, hızlı cooldown.
Geldi.
Uh, perma ready, perma ready. Hazır.
Okey, okey.
Geldi,
Okey, kutaya bak şimdi tekrardan. beş, dört, üç, iki, bir, kutaya permen geç. Çok hızlı. North çık, North çık, North çık, North çık, North çık. Gelecek öne, gelecek öne.
Geliyorlar
Öne gelecek. Dikkat, öne geldi. Dikkat, dikkat.
Öne yardım, öne yardım.
Jacket, jacket.
Gözden dikkat Et. Kullan gelince söyle.
Kanka long cooldown jacket yok. Açılmadı.
Okey.
on saniye git. Tamam geldi.
Erman hazır.
Ready.
Yakınız, hızlı gelin bu arada.
Ready, ready.
Yakınız hızlı. East'e doğru yürüyormuş gibi yap bir. East'e doğru yürüyormuş gibi yap. Come east look west. Come east look west. West'e bak, West'e bak, West'e bak. Gel tekrardan. Bekle, bekle, bekle. Dikkat et, dikkat et. Ofansif J'ye bekle. Dikkat, dikkat, dikkat. Look heavy mace, look heavy mace, mark, okay? beş, dört, üç, iki, bir heavy mace'e. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. İste çık, iste çık, iste çık. Önü toplayacak.
Geliyor abi, geliyor,
Dikkat et, dikkat et, dikkat, dikkat. North tarafını alacak, north tarafını alacak, north tarafını alacak, north tarafını alacak. Dikkat, defans düşmeye hazır ol. Defans düşmeye hazır ol, toplayacak. Toplayacak, tamam. Gör şimdi. Dara bak şimdi, West'e gel. Dara bak şimdi, West'e gel. Dara bak West'e gel. Dara bak West'e. Tamam, tamam. Yürü, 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 yürü. Dara bak. Dara bak. Tamam, dara bak, dara bak. beş, dört, üç, iki, bir. Dar üstüm çektim sana. Üstüm çektim sana, bitir.
C yedim.
İste çık, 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 iste çık. İste çık,
A F K köprüde tankları var.
İste çık cooldown, iste çık cooldown, iste çık cooldown. Kalma north'ta, kalma north'ta, kalma north'ta, kalma north'ta, kalma north'ta, north'ta kalma, top gibi beyler, top gibi.
Bir resetleyeyim mi abi?
Okey.
Ceket yok, ceket yok.
Pandemiye bak, pandemiye bak. Bekle. Beni gör, beni gör, beni gör. Kullanımın var mı?
Var. Var şu an.
Okey. Tamam. Damnation'a bakıyorsun. Perma engage. beş, dört, üç, iki, bir. Damnation'a perma engage.
A F K adamım.
Çok ya bu arada. Damage'iniz yani D P S'in hızı çok kötü şu an. Bekle. Toplayacak, dikkat et. Toplayacak, dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. Geldi golem, dikkat et. Dikkat et, geldi. Dikkat et. Dikkat, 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 dikkat.
Outside perma ready.
Okey, okey. Wait, wait, wait. Kullanları var, kullanları var. Saat yürü, kullanları var. Saat yürü, saat yürü. Yürü şimdi west'e, yürü şimdi west'e, yürü şimdi west'e. North tarafına.
C C.
Dara değil, tamam dara bak, dara bak. North tarafına, north tarafına, north tarafına, north tarafına. beş, dört, üç, iki, bir. North tarafı üstüm, north tarafı üstüm. Çek artık. Tamam, güzel. Sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık. Sağ üstte çık, kulağını çevir, kulağını çevir. Çok hızlı kulağını çevir.
Al at attım attım attım.
Git, a- git arkada resetle, git arkada resetle. Kalma burada.
Attım ceket.
Tamam, sağ üstte yürü, sağ üstte yürü, sağ üstte yürü, yürü sağ üstte. Tamam, güzel.
Geldi ben.
Güzel Bedrock. Okey. İçimdeki Van Derken'i gördüm. Buzif. beş, dört, üç, iki, bir. Van Derken Buzif kes. Beyler hadi abi Allah aşkına saat üstü yürü, saat üstü yürü, yürü saat üstü, yürü saat üstü, yürü saat üstü, yürü saat üstü. Ofansif C attı. Dikkat et, toplayacak üstümüzü, toplayacak üstümüzü, toplayacak üstümüzü. Dikkat et. Dikkat, sağ üstü devam, sağ üstü devam, sağ üstü devam, sağ üstü devam, sağ üstü devam. Tamam. Kulağını gence söyle, kulağını gence söyle.
Geldim.
Tamam.
Şu an yok, şu an yok.
Uh, five, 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 five. Okay, perma ready, perma ready.
Okay. Okey, okey. North tarafına bakıyorsun, north tarafına bakıyorsun, north tarafı. Bekle, bekle. beş, dört, iki, bir.
They use one Anakin.
North tarafı üstüm, çektim sana. Sağ üstte çık, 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 sağ üstte
Bana var mı?
Tamam ceket ceket koydum, ceket ceket biraz arkada.
çık. Sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık. Ay, başladı yine bizim D P S mesaisi amına.
Tamam, ready.
yedi oldu. altı. Geldi.
Aa, pap, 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 pap. Aga. West'e gidip West'e gidip fake demeni istiyorum. Tam senin için sayacağım. beş, dört, üç, iki, bir fake. This is fake, this is fake guys, this is fake. Okay, okay, wait, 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 wait. Looks outside, looks outside, looks outside. This is my mark, okay. beş, dört, üç, iki, bir çektim sana. İste çık, saat iste çık, saat iste çık, saat iste çık yürü, saat iste çık yürü. Vuracak, vuracak. Üstüme, benim üstüme vuracak. Dikkat et. Sağ iste çık, sağ iste çık. Güzel, güzel, güzel. Kulağını döndür, kulağını döndür söyle, kulağını döndür söyle. Kulağını döndür söyle. Döndü mü kulağını?
üç saniye.
Perma ready, perma ready, perma ready.
Ready.
Okey, okey. Bak şimdi saate, bak şimdi saate. Beni gör. beş, dört, üç, iki,
G, G,
G, G, G, G, G.
bir. Çok kötü ya. Saat iste çık, saat iste çık, saat iste çık, saat iste çık, saat iste çık.
Bana lazım.
We have city.
Beyler biraz, beyler biraz ayrı durun, ayrı durun.
Gerçekten bir C'ye hepiniz nasıl göt veriyorsunuz oğlum ya. Biraz biraz ayık oynasanız. Adam size bunu beş kere yaptı ya. beş kere yaptı ya. Salak mısınız yani? Gel. Gel Vesle. İki tane C'leri var, bekle. İste doğru gel tekrardan.
Bekle. Bekle, bekle. Buz boşuna demeyeceğime gel. Alizade'yi gör, Alizade'yi gör, Alizade'yi gör. beş, dört, üç, iki, bir. Alizade'ye permen geç. İste çık, iste çık, iste çık, iste çık, iste çık. Norta vuracak, dikkat et, Norta vuracak, dikkat et, Norta vuracak, dikkat et. Norta vuracak, dikkat et. Mami seni anladılar bu arada oradan geldiğini. Her seferinde aynı şeyi yapma.
Okay, do engage on Golem.
Bekle, bekle. Beni gör, beni gör, West'i gör, beni gör, West'i gör. Okey, West'e bak.
Ready.
Darın West'i tamam mı? beş, dört, üç, iki, bir. Darın West'i çektim sana.
Hadi ya hadi.
Ah, yürü işte, yürü işte, yürü işte. Vuracaklar, vuracaklar, vuracaklar. Benim oraya vuracak. Benim oraya vuracak. Giga içtim. Dikkat et. Saat iste yürü, saat iste yürü, saat iste yürü.
Hala geliyor.
Saat iste yürü, saat iste yürü, saat iste yürü. Kalma, saat iste yürü. Öne vuracak. Dikkat, dikkat. Cooldown'u çevirince söyle.
They missed, they missed, they missed, they missed.
Cooldown'u çevirince söyle.
Five,
Dört dört dört.
İçimiz, tamam, tamam.
five, five, five.
İç, İçimiz, içimizdeki vanan derkene
Gelmedi beş. beş.
Perma ready, perma ready.
bak. İçimizdeki vanan derkene bak. İçimizde beş, dört, üç, iki, bir. İçimizdeki vanan derken. Çektim sana, kes artık.
Bro, what is this D P S?
Oğlum salak mısınız ya?
Fuck.
Allah aşkına ya. Rezalet oynuyorsun ya. Yürü saat iste, yürü. Yürü saat iste, topladı. Dikkat. Yürü saat iste, yürü, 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 yürü.
Failledi abi. Kaçırdı.
Faillemedi, fake'se yürü. Saat iste yürü. West'e yürü, West'e yürü.
Five, five, five hundred ma.
Yürü West'e.
Perma ready.
Bekle. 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 Aga sadece senle vuracağız, tamam mı? Ben fakeleyeceğim, sadece senle vuracağız.
They lose you.
Sadece senle vuracağız. Senin için sayacağım ben, bekle. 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 Buzi ve my mark, okey. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir, west side, west side, west side, west side. Okay. Go southeast, go southeast again, go southeast again. Okay, go southeast again. Fast cooldown, fast cooldown, fast cooldown, fast cooldown.
Kaan abi maç Kaan abi.
Okay, okay. Offensive G, offensive G, be careful. Şu önü, önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar. West'e bak şimdi, West'e bak. Cooldown döndü artık. West'e bak.
Perma ready, perma ready, perma ready.
West'e bak, West'e bak. Tamam, bekle, bekle. Bekle, West'e bak. Yürü West'e, yürü West'e, yürü West'e. Yürü, yürü. Sıkıntı yok. İçimize döneceğim, içimize döneceğim. İçimize bak. beş, dört, üç, iki, bir çektim sana. İçim, içim en arka. Çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık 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 Northeast'e, çık Northeast'e, çık.
Açtım.
Kullan döndür, kullan döndür, kullan döndür. North'ta kalma, North'ta kalma, North'ta kalma, North'ta kalma, North'ta kalma.
Perma ready, perma ready.
Okey, bekle, bekle. Bekle. Kutay geldi, West topluyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Dikkat, dikkat. Mami çık oradan. Okay. Bekle. İçimizdeki M S'e bak. İçimizdeki M S'e permen geç istiyorum. Bekle. Sol Giant bitince bekle. beş, dört, üç, iki, bir. İçimizdeki M S. Yürü isle, yürü isle, yürü isle, yürü isle, yürü isle, yürü isle, yürü isle. Bekle tamam bekle. O kadar gitme. Ne yapıyorsun amına koyayım? Yan map'e geçseydin amına koyayım. Bekle, bekle. Tut olduğun yeri, tut olduğun yeri, olduğun yeri tut, olduğun yeri tut. Toplayacak. Ofansif şeye
Perma ready.
on saniye, on saniye.
dikkat, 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 dikkat. Okey. Bekle, bekle.
Bekliyorsun. Bekliyorsun. İstenmeyen tüy. North'taki evmesi. Bak defansif yok. Okey. Bekle. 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 Saatli gelsene bana. Saatli gel. Saatli gel. Saatli gel. Saatli yürü. Saatli yürü. Saatli yürü. Saatli yürü. West'teki Van derken bekle. Yürü. Yürü. Kim attı oğlum onu? Yürü saatli. Yürü saatli. Yürü. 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 Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Yürü. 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 Ofansif şey yiyeceksin. Yürü. Yürü. Ön tarafa bak. Ön tarafa bak. Ön tarafa bak. Ön tarafa bak. Kim o? Kurtar. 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 Okey. Güzel.
Çıktı, çıktı, çıkıyorlar.
North tarafına bak. North tarafı bana derken beş, dört, üç, iki, bir North tarafı bana derken kes oğlum şunu. Güzel. Saatli çık. Saatli çık. Saatli çık. Saatli çık. Saatli çık.
Cooldown'lar dönmek üzere beş saniye geliyorlar.
Tamam, saatli çık hızlı kullan. Saatli çık hızlı kullan. Saatli çık hızlı kullan. Hızlı kullan. Yürü yürü yürü. Saatli gel. Saat benimle saatli gel. Benimle saatli gel. Kullandan önce söyle.
Ready, ready, ready.
Kullandan önce söyle.
beş saniye var.
Tamam. Bekle. Yürü benimle. Yürü benimle. Yürü benimle. Yürü saatli yürü. Gel West'e tekrardan.
West'e, West'e.
Gel West'e tekrardan. Okey. Bekle. Bekle. Beyler, West'i toplayacağım, North'a vuracaksınız. Okey. Bekle. Ofansif J'ye yediniz. Dikkat. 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 dikkat, Dikkat.
Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Dikkat. Dikkat. Güzel.
Vuramadı.
Güzel. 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 Yürü benimle. Yürü şimdi. Bekle. Bob yedim. Yürü benimle. Yürü, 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 yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam.
North'ta spike'ları var.
West tarafı Senkonis. One, Saatiste gelsene, Saatiste gel, Saatiste gel.
Döndü abi cooldown'ları.
İçimizdeki istem, içimizdeki istenmeyen tüye bak, içimizdeki istenmeyen tüye bak. beş, dört, üç.
C'ye yedik.
Aa gördüm. Saatiste geç, Saatiste geç, Saatiste geç, Saatiste geç. Çok yedin demek, çok yedin. Saatiste geç, Saatiste geç, Saatiste geç, Saatiste geç, Saatiste geç.
Adamlar da çıkıyor.
Okey. Yürü tekrar West'e, yürü tekrar West'e.
Resetlemem lazım.
Okey, yürü. Yürü.
Ben yüzümü
Kullan gelince söyle. Salah. Speak, speak, Salah.
Beş saniye.
Okey.
beş saniye.
Tamam.
Ready, ready.
Tamam, iste yürü, iste yürü, iste yürürken vuracağız. İste yürü, iste yürürken vuracağız. West'e bak. West'e bak, West'e bak. beş, dört, üç, iki, bir. West'e, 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 West'e. Tamam, sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık, sağ üstte çık. Gelecek. Dikkat et. Dikkat et. Yürü, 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 yürü. Sağ üstte yürü. Ofansif J'yi açtı.
Ayıp ayıp.
Dikkat, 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 dikkat. Toplayacak üstümüz, toplayacak üstümüz, toplayacak. Üstümüze engeç, üstümüze engeç. Çok güzel. Cooldown gelince söyle. Cooldown gelince söyle, cooldown gelince söyle.
Var, var,
three, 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 perma ready.
Okey, yürü benle. Yürü, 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 yürü.
Geldi, geldi.
North tarafındaki North tarafındaki yılana bak. Sarti'ye beş, dört, üç, iki, bir. North tarafı Sarti'ye. Kes oğlum. Oh, yürü işte, yürü işte, yürü, yürü. Bizim Rambreaker var mı ya?
Geldi.
Saat yürüsene.
Var var bırak.
Engage atıyorlar abi.
Saat yürü. West'e bak, West'e bak, West'e bak, West'e bak.
Front'a yardım.
Blade Mokil, Blade Mokil, Blade Mokil, Blade Mokil, Blade Mokil.
Full west çıktı.
Ofensif atayım mı?
Yok yok, atma bir şey.
Ferman hazır.
İstenmeyen tüye bakıyorsun. West tarafı. Perma engage. Bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle burada bekle.
Eymen Aga ile W ile vurdursana Shapeshift'in.
Yok, Polymorph'u zaten engage.
Yo yo o değil, diğeri çekme çekme.
E, karşı cooler'ı marklayabilir mi Rus?
Alabilir
Bekle.
Mi?
Türk sen düşeceksin gibi herhalde. Bekle, toplayacak. Dikkat et. North tarafını toplayacak. Bekle. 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 Bekliyorsun. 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 East'e doğru yürü. Bir anda West'e permen geç açacağız. Tamam mı? East'e doğru yürüyormuş gibi yap. West'e bak. beş, dört, üç, iki, bir. West'e permen geç. İste yürü, iste yürü, iste yürü, iste yürü, iste yürü, iste yürü, saat iste yürü, saat iste yürü, saat iste yürü, saat iste yürü, kalma, saat iste yürü, North'ta kalma. North'ta kalma, North'a dönecek, North'ta kalma, North'a dönecek, North'a dönecek, North'ta kalma, North'a dönecek. Söyledim. North'ta kalma. Kemirille, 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 en North'ta. En North'ta, North'ta kalma, bin defa söylüyorum. North'ta kalma.
Geldi.
Bana var mı?
Araba
Beni gör, beni gör, beni gör, girişe bak, beni gör, girişe bak. Direkt en sağ, tamam, direkt en... North'a döneceğim, North'a döneceğim. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir, North çektim sana, North çektim sana. Sağ yürü tekrardan, sağ yürü tekrardan, sağ yürü tekrardan, sağ yürü, sağ yürü. Yine ofansif şey attı. Sağ yürü bana vuracak, bana vuracak.
Yine North'a
Gigamıştım. Kaptan Kukille, Kaptan Kukille, Kaptan Kukille. Cooldown'dan önce söyle, cooldown'dan önce söyle. Döndü mü cooldown?
Uh, perma ready, perma ready, perma ready.
Okey, yürü. Sağ bak.
Beş.
Tamam yürü, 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 yürü. Çokun saatine bakıyorsun, yürü. Bekle. Çokun saati. beş, dört, üç, iki, bir. Çokun saati çekti. Üstü çok yüksek. Çok güzel.
Nice.
Çok güzel. North'e çık, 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 North'e çık.
Aynen.
Gel ceketi gel.
Tamam North'e çık, cooldown döndür. Çabuk döndür, çabuk döndür. Uzun cooldown. West'e bak, West'e bak, West'e bak, West'e bak. West'e bak, güzel, güzel. Döneceğiz, döneceğiz. Hille, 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 hille. Tamam, yürü.
Beş,
Five seconds, five seconds, five seconds.
Okey, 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 okey. Yürü, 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 yürü. North tarafına bak, bekle.
Perma ready, perma ready.
Okey, bekle, bekle. Bekle, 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 bekle. Sağ tarafına bak, sağ tarafına bak. West tarafını alacağız. West tarafı. West tarafı mark. beş, dört, üç, iki, bir. West tarafı mark. Kestim.
Yanlış yere.
North East'e çık, North East'e çık, North East'e çık. Gelecek, North East'e çık. Yürü North East'e, yürü North East'e.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Kalma önde, yürü North East'e. Yürü öne vuruyor, öne vuruyor. Zol sol zol, kalma orada. Yürü, yürü, yürü. Cooldown'dan önce söyle, cooldown'dan önce söyle.
Mana
Spike'a vurabiliriz aslında ama.
Cooldown'dan önce söyle. Cooldown'dan önce söyle.
Five, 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 five.
Okey, okey.
Mana.
yedi. yedi, altı.
Yürü benimle.
Perma ready, perma ready.
Abi beş saniye.
Okey, yürü.
Tamam geldi.
Okey. Senkon is my mark. Okay, one hand arcane. beş, dört, üç, iki, bir Malan arcane. Çabuk. Kırma mı eksik acaba? Ben anlamıyorum. Ya şunların kaydını alsana, yürüsene North'lu. Yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu vuracak. Yürü North'lu, yürü North'lu, yürü, yürü, döneceğiz, döneceğiz. Cooldown çevirerek dön. Cooldown çevirerek dön, döneceğiz. Geldi mi cooldown'u?
Five, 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 five.
Daha var daha var.
Okey. Okey. Okay.
Uh, perma ready now, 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 now.
Okey, okey, okey.
Beş saniye, beş.
Look south, look south, look south, look south, look south, look south. Alano ile, Alano ile, Alano ile, Alano ile, look south, look south.
Geldi.
Walk, walk, walk. Yürü, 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 yürü benle, yürü benle, yürü, yürü. West tarafı, west tarafı, west tarafı. beş, dört, üç, iki, bir. West tarafı üstü. Çektim. <clears throat> North East'e çık, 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 North East'e çık.
Ben çok belli ettim ya bunda.
Dara. Yürü, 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 dara yürü, dara yürü, dara yürü, dara yürü, dara yürü.
Uh, they might engage on me, Tokyo.
Dara Dara yürü, dara yürü. Dur, West'e bak, West'e bak. Enerji Ezreal. <clears throat> Yürü North East'e. Sağ gel benimle, top gibi hareket et. Dağılmıyorsun, dağılma.
Five, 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 five,
Dağılma, dağılma. Top gibi hareket et. Dağılma. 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 Dağılma.
Perma ready.
Dağılma. Yürü, yürü, yürü. Bekle. Okey, yürü, yürü. Yürü.
Yürü. Bekle, dönecek. Kutay dönecek. Bak Nord, North atlayacak bir anda. Dikkat et. Dikkat et. Görüş onda, dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. North'u devam etsene tekrar. North'u devam et. North'u devam et. North'u devam et. North'u devam et. South'taki Senkronize'yi gördün mü Van Derken'i? beş, dört, üç, iki, bir Van Derken. North'a çık, North'a çık. Tamam, okey. North'a çık, sıkıntı yok. North'a çık, North'a çık, North'a çık. North'a çık, North'a çık, North'a çık. West'e vuracak, West'e vuracak, West'e bak, West'e vuracak. West'e vuracak, bizim West'e vuracak, bizim West'e vuracak. Tamam, okey. Yürü şimdi sağ atlı. Cooldown çevirerek yürü sağ atlı. Cooldown çevirerek yürü. Cooldown çevirerek yürü.
Perma ready, perma ready, perma ready.
Okey. Beni gör.
Uzaz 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 uzaz.
We're very far, we're very far.
Okey, sağ atlı gel. Sağ atlı gel, sağ atlı gel, sağ atlı gel. Ayrılma benden, sağ atlı gel.
Tamamız.
Okey, bekle. North City kal. North City devam et. North City devam et. Görüş çok kötü burada ya. North City yürüsene. Daha önüne gelemiyor bizimkiler, böyle hayatta gelemez. North City yürü. Arkada kalma. Go North, go North, go North. Go go. Önde kalma, yürü. Önde kalma, yürü. Önde kalma, yürü. Darı toplayacak. Dikkat et. Topladı. West'e bak, West'e bak, West'e bak, West'e bak. Çok güzel, çok güzel. Yürü, yürü, yürü.
I use everything, I use everything.
Ya I know, I know. Bekle, bekle, bekle. İçimizdeki M S'i görüyorsun. İçimizdeki M S'i gördün. North'tur, bekle. İçimizdeki M S'e. beş, dört, üç, iki, bir. İçimizdeki M S. Kes, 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 kes artık. Ne olur kes ya. Allah'ım. North East yürüsene. North East yürü. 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 Kim frontta kalan?
Yapıyor.
Frontta kalan kalan. Roizen'e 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 Roizen'e.
Perma ready, perma ready.
Yapacak bir şey yok ya. Baya kötü yerde kalmış.
Aynen.
Senin hatan direkt yani.
Evet evet.
Hazır hazır.
Yaparım.
İste kal, iste kal, iste kal, iste kal, iste kal, iste kal, iste kal. West'e bak. West'e bak, West'e permen geç. Tamam, West'in sağ kısmı bekle. Yürü, yürü, yürü. Yürü benle. Sağ kısmı bekle. Dikkat, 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 dikkat. Sağ kısmı beş, dört, üç, iki, bir sağ çektim sana. Güzel. İste çık, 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 iste çık. İste çık, iste çık. Cooldown gece şöyle, cooldown gece şöyle.
Döndü açacağım. Tamam ay geldi. Dur.
Hazır, hazır, perma ready.
Okey.
Adamların Bedrock ve Van Endarkane öldü.
Okey.
Tamamız şu an.
Okey. South kısmına bak. Bekle. Bekle. South kısmına bak. beş, dört, üç, iki, bir south çektim sana içinde. North East'e yürü, North East'e yürü, North East'e yürü. Direkt Demonaş yürü, direkt Demonaş yürü, direkt Demonaş yürü, direkt Demonaş yürü, Demonaş yürü, Demonaş yürü. Adamlar Demon öldü amına koyayım.
Demon out, demon out, demon out. We, we killed two the demon. Let's go.
Hangi map dedik, hangi map dedik?
Ya, South South yürü, South yürü, yürü South'lu, yürü South'lu, yürü South'lu, yürü South'lu, yürü,
Really.
Perma ready, perma ready.
yürü, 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 yürümeye devam, yürümeye devam, yürümeye devam.
Geldi geldi.
Bir ofansif şey var mı? C öldü değil mi bizim de?
I can catch them,
Yürü saatli, yürü saatli, yürü saatli, yürü saatli, yürü, dönecek, dönecek. Bak dikkat et, dönecek, yürü, yürü. Beni görüşünü al, içimizdekilere döneceğiz. Tamam, beni görüşünü al, içimiz west tarafı. beş, dört, üç, iki, bir, içimiz west tarafı. North'e çık, North'e çık, North'e çık, North'e çık. Kullanını çevir, kullan, önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar. Ya of. Altay, Selo ne yapıyorsunuz abicim ya? Gel de ne yapıyorsun amına koyayım? Northeast'e yürü. Salak gibi oyun oynuyorsunuz ya. Yürü Northeast'e.
Yürü. İçimizdeki Van Derken'e bak. Kuldan geldi mi?
Ready.
Yeah, yeah.
beş, dört, üç, iki, bir.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Çektim. Vur. Bitir şunları. Yürü Northeast'te. Yürü, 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 yürü. Northeast'te yürü. Yürü Northeast'te. Yürü Northeast'te. Yürü Northeast'te. Yürü Northeast'te. Yürü. Geç, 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 geç. Geç, geç. Kalma saatte artık. Kalma saatte artık.
I'm ready, I'm ready.
Vuracak, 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 vuracak.
Ready.
Okey. Yürü isli, yürü isli, yürü isli, yürü isli, yürü isli, yürü isli, yürü isli. Light Armor falan istemeden sadece kutuya vurmanızı istiyorum, okey? West'te. Perma'yla. Bekle. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir Kutay'ın oraya. Perma'ya geç. Northeast'e çık, Northeast'e çık, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e, çık Northeast'e. Vuracak North'a, vuracak North'a, vuracak North'a, çık. Çık, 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 çık. Ön tarafta kalma, ön tarafta kalma. Red line'a vuracak, red line'a vuracak.
I'm ready, I'm ready.
Okay. Wait, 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 wait. Bekle, West'e vuruyor, West'e vuruyor, West'e vuruyor, West'e vuruyor, West'e vuruyor. Okey, yürü, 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 yürü. İçimizdeki Van Derken'i gördüm. Mark beş, dört, okey, beş, dört, üç, iki, bir.
J, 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 J.
Van Derken çektim sana. Güzel, sağ üstte kal, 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 sağ üstte kal.
Aynen.
Sağ üstte kal.
Niye abim ceket yok mu?
Kullan geldi mi?
üç.
Yok da Altay öldü ki zaten malak gibi.
üç üç. Bir tane ceketimiz var.
Perma ready, perma ready.
Ready.
Okey. Okey. Alizade'ye polymorph engage istiyorum, okey? Perma ile birlikte. Aga. Bekle, Kutay gel tekrar. Kutay'a polymorph engage Perma ile. Bekle. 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 Alizade'nin olduğu yere bak. Ya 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 I know I know. Alizade'nin olduğu yere bak North'a. Bekle. İste yürüsene. İste yürü tekrardan. İste yürü, iste yürü. Önde kalma, iste yürü. İste yürü, iste yürü. Bekle. Yürü yürü, iste yürü, iste yürü. Gel tekrardan. Altay ne kadar zor olabilir oğlum gelmen. Hadi lan.
Geldim geldim. Geliyoruz.
Saatteki C'ye bakıyorsun. Saatteki C'ye bakıyorsun. Perma engage. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir. Perma engage üstüm. Northeast'e çık, Northeast'e çık, Northeast'e çık, Northeast'e çık, çık Northeast'e, çık Northeast'e istiyor. Çık Northeast'e, North'u toplayacak, North'u toplayacak. Söylüyorum. North'u toplayacak, North'u toplayacak. Dikkat, dikkat. Saatsiz yürümeye devam et, saatsiz yürümeye devam et, saatsiz yürümeye devam et. Saatsiz yürümeye devam et, saatsiz yürümeye devam et. Tamam, saatsiz yürümeye devam et, saatsiz yürümeye devam et. C'ye yiyeceksin ofansif. Dikkat, dikkat. West'e bak, West'e bak, dara bak. beş, dört, üç, iki, bir. Üstüm çok büyük. Üstüm çok büyük. Sil. Saatsiz yürü, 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 yürü saatsiz ön tarafı kurtar, ön tarafı kurtar.
Attım attım attım.
Ön tarafı kurtar, ön tarafı kurtar, ön tarafı kurtar, ön tarafı kurtar. Devam et, devam et. Kuldan gece şöyle devam et.
North abi.
Kullan geldi mi?
I'm ready, I'm ready.
Okey, North'lu gel tamam. Yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu, Darın West'ine bak. Yürü North'lu, Darın West'ine bak. Darın West'ine bak. Yürü, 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 yürümeye devam. Yürümeye devam. Yürümeye devam. Yürü. Yürü, dönecek, dikkat et.
Geldi.
Bana dönecek, dikkat et. Bana dönecek, dikkat et. Darın North tarafı. beş, dört, üç, iki, bir. Kutay'ın olduğu yer. Kutay'ın olduğu yer. Çektim sana.
Sil. Tamam, sağ atlı çık, sağ atlı çık, sağ atlı çık, sağ atlı çık, sağ atlı west, sağ west, sağ west, sağ west. Kullan.
Hemen onlar da kullandı hocam.
Kullan döndür. Tamam, kullandım döndür, kullan döndür, kullan döndür, kullan döndür. Tamam, dön orta tekrardan, face'le buraya. Dön orta, face'le buraya.
Var var.
Perma ready, perma ready.
Okey, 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 okey.
Spike ready.
Okey. Wait, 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 wait. Alizade West'e bak, G'ye gördün değil mi? Perma engage istiyorum. beş, dört, üç, iki, bir perma engage çektim sana. Sil şurayı.
C'ye.
Sağ site yürü, sağ site yürü, sağ site yürü, sağ site yürü, sağ yürü. Saat, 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 saat. Kulağınızı döndür, kulağınızı nortta kalma. Nortta kalma. Bak yine nortta çok kalanınız var. Nortta kalma. Nortta kalma. Nortta kalma. Nortta kalma. Kullan. Tamam. Yürü saatli.
Perma ready, perma ready.
Yürü saatli, yürü saatli, yürü. Ofansif, ofansif J attı. Dikkat et. Yürü, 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 yürü. West'e bak beş, dört, üç, iki, bir. West üstüm çektim sana. West üstüm çektim sana. Çabuk sil. Saatli yürü, saatli yürü, saatli yürü, saatli yürü, saatli yürü, saatli yürü. Şişko ile West'i gel. Yürü, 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 yürü. Bana vurdu, bana vurdu, öne vurdu, öne vurdu, öne vurdu, öne vurdu, öne eğil, öne eğil, öne eğil. Kuldan döndü mü? Kuldan döndü mü? Hille, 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 öne hille. Yürü, yürü, yürü. Kuldan dönünce yürü. Kuldan dönünce yürü.
Perma ready, perma ready, perma ready.
Kuldan dönünce yürü. Okey, okey. Look west, look west. West'e bak, gel benimle. beş.
G, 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 G.
Okey. Tamam yürüsene saat işte. Benim canıma bak amına koyayım. Hala yine Yürü saat, yürü saat, yürü saat, yürü.
Heavy missile side Tokyo.
Yürü.
I have no more gig pot.
Yürü. Saat West'e gel, West'e gel, West'e gel, West'e gel, West'e gel. Oğlum.
Abi iki Battlemont'ta düştü, şey yok. Balistalı getirmişler.
Ben hala, ya aynen. Ben hala bizim ölenlerdeyim ya.
No, thirty, can you trade me gig pots?
Yeah, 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 wait, uh, but I'm, I'm in combat.
Wait, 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 wait. Emir ölmüş, Artun ölmüş. Foli yine ölmüş. Foli rekora koşacak.
Thank you, thank you, thank you.
Kart atabiliyorsunuz mu bana ya?
Bekle.
I got, I got, but thank you.
Bekle, engage bakıyor. Bana baktı, bana baktı, bana baktı, bana baktı, bana baktı. Bana baktı. İçimizdeki M S, içimizdeki M S. Okey. beş, dört, üç, iki, bir. İçimizdeki M S. Çektim sana, kes. Kes.
Artık ölsün şu adam ya.
Ölmedi. Ne güzel amına koyayım.
Balista geçmedi, bozmanız lazım.
Taşak mı geçiyorsun? Bir tane One Hunt Arcane şu balistayı bozabilir mi? Sağ atlı gel West'tesin. Bak sağ atlı yürü, sağ atlı yürü, sağ atlı yürü, sağ at beyler. Sağ at beyler, sağ at beyler, sağ at, sağ at, sağ at beyler.
Kullandılar.
Sağ at, sağ at. Okey, North'a bak, North'a bak, dara bak, beş. West'e beş, dört, üç, iki, bir, üstüm direkt, üstüm direkt, üstüm direkt. Sil artık.
Mobu kessene.
Nice G guys, nice G. Sağ otur. Bekle, bekle, sağ bekle, sağ bekle.
Come ready.
beş.
C'ye bak.
O C dört.
C. Tamam, uzat uzat, sıkıntı yok, uzat direkt.
İki tane erkeğin Q üç geçse çok iyi olur şu an. Kombattan çıkıp. Yoksa sıkıntı.
Bekle.
Tamam, geçmiş.
Bekle.
Bekle.
Ben söyleyeceğim.
North, beyler north tarafı, north tarafı. İstenmeyen tüyün oraya. Permen geç sadece, tamam mı? Bekle. Bekle. beş, dört, üç, iki, bir permen geç. Çok geliyorsunuz oğlum.
Ay zamanlama.
Çok geliyorsunuz oğlum. Çok geliyorsunuz. Yürü saate. Böyle bir belli etme şekli yok. Önü kurtar, önü kurtar, önü kurtar. Öne eğil, öne eğil, öne eğil. Öne eğil, öne eğil. Cooldown çevir gel. Cooldown çevir gel. Cooldown çevir. Boplasana onu. Bopla, bopla. Bopla arkaya. Bopla. İstenmeyen tüyü bopla. Cooldown gelince söyle. Cooldown gelince söyle.
Ready.
Cooldown gelince söyle.
Geldi.
Tamam. East tarafına bak. East overall, tamam mı? beş, dört, üç, iki, bir çektim sana.
We got stuff.
Bro. Bro, early perma please, okay? Early, early, early.
Early one hurricane.
Saate yürü, saate yürü, saate yürü, saate yürü. Saate yürü, saate yürü, saate yürü, saate yürü. Yürü saate gelecek, yürü, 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 saate yürü, saate yürü. Kalma West'te, saate yürü. Kalma, yürü. Kaptan Cook nerede?
Map'teyim, geldim.
Mertcan, Balista.
Okey. Bekle, bekle. Van, öndeki heavy mace'i gördün. Çaktırmadan permen geç. Bak belli etmeni istemiyorum. Saatli gelsene. West'te niye yayılıyorsun? Saatli gel. Come saat, alo. Hello. Yürü saate. Anlamıyor musun oğlum? West'te niye da dağılıyorsun? Yürü benimle. Yürü. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Bekle. West'li gel. West'li gel. West'li gel. West'li gel. Okey. Ofansif G'ye yedik. Bekle. West'li yürü toplayacak. West'li yürü toplayacak. Yürü West'li. Yürü West'li. Yürü. Yürü. North'ta, North'ta spike'ları var. Bak gördüm. Yürü. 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 Bekle, üstümüze eğil, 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 üstümüze eğil. Öldürtme, öldürtme. Aga eğil, aga eğille, aga eğille. Yürü benle, yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu, yürü North'lu, North'lu yürü, North'lu yürü. Ön tarafıyla Hong Kong'un canı yok. Hong Kong'u ille. Yürü benle, yürü, yürü, sıkıntı yok. Yürü, yürü, yürü. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Okey, bekliyorum. Yürü, yürü, yürümeye devam et, yürümeye devam et, yürümeye devam et, yürümeye devam et. Onların da döndü. İste bak şimdi. İste bak, iste bak. beş, dört, üç, iki, bir. İs çektim sana üstü, is çektim sana üstü. Sil. Çok güzel. Saat düşük, saat düşük, saat düşük, saat düşük, saat Saat düşük, saat düşük, saat düşük, saat düşük.
düşük.
Yürü ortasında, yürü ortasında, yürü ortasında, yürü ortasında, yürü ortasında, yürü ortasında, yürü, yürü. Yürü, olur olur, ofansif şey atın, ofansif şey atın. Ofansif şey at, ofansif şey at. Okey, yürü, yürümeye devam, yürümeye devam. Tamam, G G yazdı, sal, yazdı, yazdı.
Şey, enerji şey oynamıyor. Armor piercing oynamıyor.
Alanı öldürün.
Enerji, double O C, double O C.
Redline'a da parti alabilir miyim?
Double O C yapmasaymışız fight tutuyormuş en son.